Necmettin Erbakan'a kendisini en çok kızdıran şeyin ne olduğunu sorduğumuzda ise şu cevabı veriyor.
Çok şükür ben umumiyetle kızmam zaten. Şey olarak belki yani tam faydalı bir iş yapılacakken yapması icap eden insanın onu ihmal etmesi veya yanlış hareket etmesi, bunlar tabii ne de olsa kızmak değil de insanı rahatsız ediyor. Mesela şimdi tam bir yerde bir konferans veriyorsunuz. Söz geldiği anda şu şeklin gösterilmesi lazım. Projeksiyondaki arkadaş bunu göstereceğine başka şey gösterdi mi bu şeye benziyor. Yani bir hasta üzerinde ameliyat yapan bir doktor elini uzattı mı hangi bisturi konacaksa onun eline verilmesi, ama siz bisturi yerine çekici koyarsınız. <laughs>